Senin için işe girmiş çalışıyor dediler. Nasıl bir yerde çalışıyorsun? Gelip bir göreyim dedim. Gördüm. Senin olman lazım gelen yer burası değil. O kadının olması lazım gelen yer de senin yanın değil. Bırak.
Kızımın annesi mi geliyormuş şimdi yanına? Biz beraber oyunlar mı oynayacakmışız kızımla? Ağlama bebeğim. Bak bekle, anne geliyor şimdi yanına. Zehra, tamam yavrum ağlama, anne gelecek birazdan. Şimdi geliyorum bir tanem. Ağlama güzel kızım benim, şimdi geliyorum. Bebeğim, bebeğim benim. Güzel kızım gel. Gel bebeğim, ağlama bebeğim, tamam. Tamam bebeğim, ne olur ağlama. Bak anne yemek pişirecek, sonra senin yanına gelecek bir tanem. Tamam mı güzel kızım? Melek yüzlüm benim, gel. Gel. Ağlama güzel kızım. Hadi bakalım, bekle burada. Şu ocağın altını kapatayım, geleceğim hemen. Yeter! Yeter! Dayanamıyorum artık, yeter! Yeter!
Berrin. Berrin ne oldu? Berrin burada hamile olduğun yazıyor. Berrin, anne olacaksın. Benim çocuğumun annesi olacaksın Berrin. Eğer seni böyle yıkılmış görmeseydim, şu anda hayatımın en mutlu anını yaşadığımı söyleyebilirdim sana. Ama sen sevinmiyorsun.
İstemiyorum Hakan. Ben bu çocuğu istemiyorum. İstemiyorum.
Berrin karnındaki benim çocuğum. Senin çocuğun. Senin çocuğun Berrin.
İstemiyorum. İstemiyorum. Bu çocuğu istemiyorum.
Tamam, tamam. Berrin seni seviyorum. Seni hep sevdim. Biliyorum sen beni sevmiyorsun. Ama lütfen kendine biraz zaman tanı. Bana biraz zaman tanı Berrin. Sev bu çocuğu Berrin. Sev o çocuğu. Lütfen sev o çocuğu. Senin de çocuğun Berrin. Senin de çocuğun o.
Gel.
Beni çağırmışsınız Ekrem Bey.
Ha. Hakan'ın çalıştığı o şirket vardı ya.
Evet Ekrem Bey.
Ben onun orada çalışmasını münasip görmüyorum. Gidip şirket sahibiyle bir görüş.
Baş üstüne Ekrem Bey.
Kızım, babacığım yok, yok, yok. Bak, bak, bak. Gel bakalım, gel bakalım. Gel, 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 gel. Oh, oh. Haniymiş babasının güzel kızı. Hayır, hayır, hayır. Haniymiş, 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 haniymiş. Bak, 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 bak haniymiş. Oh, gel bakalım, gel bakalım. Gel resimlere bakalım, bak. Bak yok, bak. Oh, acıkmış mı annesi bu? Acıkmış mı? Berrin neyin var? Ne oluyor Berrin, bir şey mi var? Tamam babacığım. Tamam geçti, tamam.
Üniversiteye gittim. Hukuk okudum. Avukat olacaktım ben. Şu halime bak.
Ben de bakan olabilirdim. Ya da milletvekili. Ya da kendi ofisim olabilirdi Berrin. Bir özel şirkette genel müdür de olabilirdim. Babam bunların hepsini bana sağlayabilirdi ama ben reddettim. Hem mumunu hem verdiklerini. Neden? Seni sevdiğim için. Seninle yaşayabilmek için. Tek neden bu.
Eğer pişmansan gidebilirsin. Babandan özür dilersin, o da seni affeder. Böylelikle istediğin her şeye kavuşursun.
Berrin. Benim tek istediğim sensin. Bu hiç değişmedi. Seni seviyorum.
Gel bebeğim. Gel annene. Güzel kızım benim.
İşten çıkardılar. Sebep söylemediler. Anlayamadım. Her şey iyi gidiyordu aslında ama. Babamın ziyaretinden birkaç saat sonra... Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.